Sana okulun en güzel odasını ayarladım. Nasıl? Beğendin mi? Önceden depo olarak kullanılmış burası. Banyo ve tuvalet yok.
Ne istiyorsun?
Güçlerimizi birleştirelim.
Hiç bahsetmemiştin. Kim bu kız? Tanıyor muyuz?
Ya yok ya, o eskidendi yani.
Yeni başlangıçları severim. Her ilişki ikinci bir şans hak eder bence. Sence de öyle değil mi? Canım, okulda böyle gezmek yasak yalnız.
Yarışmam ben seninle. Korkuyor musun?
Hayır, yarışmayacaksın.
Ya in diyorum, in.
İnmiyorum.
İyi. Sen bilirsin.
Ne yapıyorsun ya?
Yarışıyorum.
Mutluluk.